Herkese merhaba arkadaşlar, ben Muzaffer. Ee, LostFire'ın yeni bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yanımda e, Poseidon Gaming'den e, Berke abim var.
Evet, merhaba arkadaşlar. Bu videoyu ben de kendi kanalımda yayınlamayı düşünüyorum olursa. Ee, şimdi ben silah yarışından başlatayım o zaman. Başlatıyorum.
Aynen, silah yarışı yapalım.
Ee, silah yarışı yapıyoruz. Şu anda ben şu O B S'nin ayarlarını yapmaya çalışıyorum kanalda. Bakalım. Eğer düzgün bir şekilde olursa bu şey, devam ederiz bu şekilde. Ve ayarların olmadığı söyleriz size. Güzel.
Aynen.
Safe house.
Görüntü kalitesini şu an, yani ben video çıkıp attıysam görüntü kalitesini beğendiyseniz veya beğenmediyseniz söyleyin. Hangi takıma geçelim?
Ya zaten en düşük dört yüz seksen p olur. Herkes öyle izliyor zaten ya.
Bak, anti geçelim terörlerde.
Ya ben hangisi boş gelirse şu anda geç yüklüyor benim.
Ben girdim, şu an ısınma bitti. Maç başlıyor.
Boş mu takım?
Karşı taraf boş.
O zaman karşıya geçeriz, yapacak bir şey yok.
Ne oldu koçum? Öldün ya. Ya bu takım lideri olmayı var ya,
Şimdi bu,
hiç sevmiyorum yani. Vay pezevenk ya. Ya, ya olur mu?
e, bu benim ikinci C S G O olacak. Komisero ile birlikte çektik Burak'la. Onunla da devam edecek.
Götün evladı ya.
Hatta bugün o şu an çektiğimiz zaman birlikte çekmeyi düşünüyorduk. Bakalım gelirse çekeriz. Video çekeriz yani.
Şey arkadaşlar, bu yani beğendiyseniz like atmayı falan da unutmayın.
Şu anda ses sıkıntısı falan olabilir. Ayarlarını yeni yapıyoruz.
Hay Allah'ım ya Rabbim. Adam Uzi.
Bunda şey kötü ya. İkinci silah geçmiyor ya şeye. Tekliğe.
Tekli olmuyorsa iyi ya. Herkes tek tabanca.
Ya arkalamış pezevenk. Şu an takımın ikincisi miyim? Serverda ikimiz birinci mi gidiyoruz? Ben anlamadım. Sen hangi soru işaretisin?
Ben birinciyim.
Oğlum sizin takım sığır lan. Adam beni dibinde şey yapamadı, vuramadı.
Ama vurma oradan işte.
Oğlum kırmızı gözüküyorsun zaten. Öyle çok bizim şeye gelme.
Biliyorum.
Keleş verdi bana. Şu an ne yaptığını görüyorum. İkinci kata çıktın.
Sen pezevenk misin? Beyler görüyorsunuz. Vallahi açtı.
Takım liderisin diyor. Olmaz olaydım, Allah kahretsin. Öl amınızı sikeyim, birinizi de vurayım.
Ah be. Hiç haberim yok. Eyvah, bizim takımdan ben gözüküyorum galiba. Yok.
Ölür müsün canım?
Adam beni vuramadı ya sığır.
Yapma böyle şeyler işte ya. Yap.
Ya. Gene silah yarışında bir giderimiz var be.
<laughs> Aynen ya.
Aa, bende silah gözükmüyor yine. Şu an imleçle gidiyorum sadece. Ne kafa attım be, pompalı verdi sıçtık. Oğlum şu bad boy salağını birinci yaptınız ya.
Aman abi aman olsun. Ne oldu canım? Aa sen değil misin şimdi? Oy üstümden geçtiler.
Bıçak yedik lan. Benim silah kalitesi düştü ya.
Yapacak bir şey yok. Beterin beteri var. Hay ananızı.
Olsun, pompalıyı da bir kişiye aldım. on beş on gidiyorum anasını satayım. on beş iki on. yedi puandayım ya. Sen kaç puandasın?
Ben yirmi iki. Oy diyorsun.
Ulan var ya. O pompalı tak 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 sıksa.
Ay diyorsun. Orada bir kere sıktım adam akıllı öldürebiliyor ama. Uf, nereden vurdum ya? Ne kadar. Çok proyum gerçekten ya. Allahu Akbar.
Lan var ya. <laughs> Pompalının şarjör bitti, bir de tak tak sıkam. Ne oluyor lan, bir oyun kastı. Adam on bir yapmış skoru ya.
Uf.
Sen K S atıyorsan.
Ben... Uf şerefsiz nasıl oldu? Av tüfek.
Otoyla adamı dürbünsüz öldürüyordum lan. Bizimki karışmasa. Bizim takımın kırmızısı benim ki anasını satayım. Ondan oluyor bunlar.
Abi ya, Fast Man M C.
A W P vermiş lan bana. Arkamda.
Ah ulan var ya. Adamlar iç içe durmuş.
Ben oto diye taramaya çalışıyorum A W P'yle.
Var ya seni havada vuracaktım. üç dört kere kaçırdım adamları.
Abi ya yok böyle bir şey ya. Cidden yok yani.
Mallık yaptım. Niye dürbün açtım salak gibi.
Bir şey demiyorum. Gerçekten bir şey demiyorum. Ne kadar güzel oynardım ben. Ah, ah.
Ya.
Ha, ne oldu lan? Ne oldu?
Götünde patlatırlar.
Ha, artist.
Şimdi e, bu ya arkalama işte. Muzaffer'in şeyinde ilk kusurlu ilk şeyleri kusurları diyecektim.
Ya ya neden arkalamayacağım?
İlk videolarda kusura bakmayın artık.
Aynen yani böyle ses kalitesi. Uf.
Var ya arkandaki ipneyi şey yapıyordum önce vuruyordum.
Oy tam abi A W P'yi dehşet be dehşetül behlül kullanıyorum.
Oh kafa attım onunla. on iki olmuştu. Adam bıçak atsa sakın bıçak yemeyin. Git başkasının silahına kafa at ama o adama bıçak yeme. Ya.
Yapacak bir şey yok.
Devam edelim ya.
Güzel oldu ya. Bir elde altı yaz. elliye elli geliyor artık, ne oldu, bir şey oldu ya. Az kaldı zaten benim de yılım. Ama bu arada üçüncü seviyeyim.
Rekabetçi çok şey ya.
Şimdi safe house.
Şey ver, Safe House'a ver, bu güzel ya.
Aynen. Arkadaşlar e, videonun kalitesinde, seste, görüntüde böyle bir yani
<coughs>
kötülük olabilir konuşmamda da.
Bu arada ikinci oldum. Sen de üçüncü oldun galiba.
Aynen.
Skora bak ya. Neyse. Şimdi yine aynı harita. T'ye geç. Burada T'ye ben alıştım.
Tamam.
C S G O bu ara ben Warband mı atmıyorum? Ne oluyor? C S G O attım. Minecraft attım. Bir Minecraft daha atacağım. Bunlar önceden olacak şeyden. Isınma bu. Yapıştır pataküte gir.
Bunlar botmuş lan. Kaç yapmışım? İki kişi.
Maç başlıyor diyor. Karşıda iki bot var.
Almamız lazım.
Başka iyi. Senin ping, ikimizin ping biraz yüksek gibi ama.
Vardır yaptı.
Öldük lan salağa. Of. Bok gibi başladım ya.
Son kurşun. Oh yeah baby, come on shit.
Ulan sen misin o be?
Yapma ya.
Oha, birinde hile var. Ya da oyundan attı onu. Tam bilemiyorum şu an. Bok da çıkabilir. Birisi bıçak challenge yapıyor lan galiba. Gel. Gel. Gel ya. Esteban'ı aldık, tamam.
Oo, adamı alırlardı. Ah! Korktum lan. Canım buraya gelir misin? Bir tane. Uf.
Nerede lan o herif bu evin içinde? Ah siktir be.
Aha, piyangodan çıktı.
Lan sonuncu gidiyorum. Kötü oynuyor.
Piyangodan çıktı, yapma.
Oğlum. Adam keleşe geçmiş lan. Ben daha bizonla sürünüyorum. Bari evin içinde yakın dövüş yapayım şu bizonla. Sonuncu gidiyorum anasını satayım.
Bizon mu? Ben de aynen şuradan merdivenden çıkayım bari ya. Bak,
Yukarıyı görüyor musun?
anasının amından vuruyor yani.
İçeride bizim base'e geliyor.
Adama bak, bıçak bekliyor ya.
Bir tanesi var, challenge yapıyor galiba bıçaklı.
Ay.
Fitçu mudur nedir o? Hep onu buluyorum ben de bak. Yeşil bir şey var herhalde şey. Skinli ilk silah. Bu el kötü oynuyoruz ya. Sen kaç kaç gidiyorsun? Aynen. Sıçmışız bu el.
Harbiden ha. Ben dedim sana C T geçelim diye.
Ah be! Bıçak girdik birbirimize, doksan dokuz vurdum adama. Böyle şans yok. Ya bıraksanız ya. İnsan da sinir oluyor.
Ah ah ah.
Ya ben dalıyorum arkadaş şu C S G O'yu oynarken. Oyuna dalıyorum.
Aynen abi, değil mi? Konuşamıyoruz.
Muzo fazla girme oraya.
Yapma. Yapma.
Fazla kaç.
Vurma uç.
Ya. Millet pompalıya geçti. Biz sonuncuyuz. Şuraya bak.
Of. Orada yalnız var dehşet yap. Şey yaptım ya.
Keleş geldi be. Lan. Adam eli bitirecek.
Kim? Abi nerede?
on dört skor yaptı. Ben bu silah yarışında hiç birinci olamayacağım gibi geliyor bana.
Ben o bir kere oldum.
Adamlara kim bilir kaç işlettim ölmediler. Esteban.
Aa. Olmadı.
O yukarı çık.
Bak bak bak. Bak.
Yok ya bu İbni Esteban'da.
Abi yok böyle bir şey. Uf, yalnız var.
Ben buldum taktiği ya. Zaten üstlerinde adamların gözüküyor ya canım. Son vuruşu yapacağım anasını satayım.
Ah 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 ah. Avradını sikeyim.
Pompalı geldi. Ama adam eli bitirecek, pompalı yeni geliyor.
Aman yarabbim.
Adamda şey var. Birinde hız şeyi var galiba. Öyle gördüm ama tam da emin değilim şimdi adamın günah, öcünde diyordum ben günah.
Abi ya yapma bunu.
on altı oldu adam skoru. Eğer şey yaparsa Counter'ların birincisi, sakın bıçak yememeye bak. Bak şu herif bıçakla geliyor.
Muzo adamların... Ah be!
Yapma.
on skor yapmışım. on dokuz bir on yedi. Devam edelim mi istiyorsan şey mi yapalım?
Vallahi bir el daha atabiliriz aslında. Aynen seviye atladım.
İyi bir el daha şey yapalım. Seviye mi atladın?
Hı hı.
Düştüm. Bir dahaki el belki silah düşer.
Aynen.
Biz daha düşük seviyeyiz. Ben yedi seviyeyim.
Ben de dörde şey yaptım işte.
Rekabetçi de oynamadık. Bir kere oynadık birlikte. Onda da on altıya bir yendik.
On diye yani.
Onda da ezdik ama adamları. Ya adamlar şeydi. Çok iyi değildi karşının oyuncuları zaten.
Birbirlerine falan öldür.
üç tanesi şey ya.
Troll.
Trolldü. Diğer ikisi zaten tek başına ne yapsınlar? İkisi. Zaten o ikisi de en son birisi çıktı. Biri de kendini öldürmeye başlayınca ele aldık biz.
Bu tarafa girelim.
Vallahi sen bilirsin bu sefer.
Anti girelim hadi.
Tamam, anti giriyorum o zaman. Anti gir. Değişik map oynasaydık keşke ya. Başka map oy verseydik.
Boş ver ya, S F olsaydı.
Adamlar direkt ısınma mı bu? Aynen.
Nasıl sıkıyorsun oğlum sen?
Niye sıkmadınız ona?
Sıkılmıyor ki.
<laughs> Ben sıktım ya oğlum, öldürdüm adamı.
Ben bilmiyorum ama.
Lan girilmiyormuş o pencereden.
Bu kadar.
Adam bıçak bekliyor.
Bak.
Hadi be, ikimizi mal gibi avladı herif.
Benim için en güzel yer burası.
<laughs> Son vuruş yaptım herif.
Aha. Ne oldu?
Ne oldu?
Lag oldu. Öl pezevenk. Öl.
Yok gene bok gibi oynuyor. Ya şu herif beni nasıl vuruyor ya?
Ah. Ödüm koptu.
Arkanda, arkanda bıçak yeme, sakın yeme.
Kime diyorsun lan oğlum sen?
Burada bıçak yedin mi işler sarpa sarar. Ama ben bok gibi oynuyorum ya. İyi bota oynuyoruz bari.
Abi.
Basacağım ya, ne yapayım? Bas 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 bas, base bas base bas.
Ben bu adamı vurmuştum, o da beni vurdu.
Of nasıl taradı ya.
O ölmemiş lan. Ölmemiş.
Bana birinci şeyin silahını verdi. Oğlum. Allah bizim adammış. Lan T'ydik ya. Kafam karıştı.
Oo, av geldi. Püf, adamın ölüsü düştü.
Kafa alsana artık ha.
Aman aman ya Rabbi. Of, çok güzel vurdum ama.
Oğlum ben hep counter'lara saldırmaya çalışıyorum ya.
Niye mal mısın?
Oo.
Yapma be, yapma. Ne kodum zencisi. Adam adam Allah'ım ya. Ha bu pompalıyı hiç sevmiyorum biliyor musun?
Hadi be. yüz doksan vurmuşum lan adama. Allah Allah.
Of! Aman ya Rabbi. Adam bana sıktı. Videoda izlersin bak. Duvardan çıktım bir attım knockout.
Şu an tuvaletteyim. Çık bu. Anam karşıya karşıya geldi herif.
Oo yes!
Benden keleş almayın abi.
Aa olmadı.
Of.
Allah'ın götü nereden sıkıyor? Amcık ya.
Adamlar yok lan gibi. Pompalı.
Abi Mege'li adamı. Mege var bak. Herkes var ya. Sol taraftan basıyor.
Ben evin içinde turluyorum ya.
Ah!
Of, havada vurdu beni. Ölüm üstlerine düştü. Adam bizim base'e gelmiş tarıyor milleti ya. Minecraft Gaming. Bak şimdi bak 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 çok güzel bir yere pustum.
Ben
Kimse gelmiyor lan buradan.
Oy bıçak.
Ya karşılıklı pompalaştık. Tövbe yarabbim.
<laughs> Ne yaptın?
Pompalaştık herifle. Şu oto olmayan pompalıyı verme Allah aşkına.
Sevet ofu mu diyor?
Adamla aynı ya.
Ah! Ah! Ya yapma be abi, yapma.
Ya ah be. Sığırlık bende ya. Al işte.
Evet arkadaşlar, bu videoyu da burada bitirelim. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. İyi günler, iyi oyunlar.